Büyükşehir Belediyesi'nde neler oluyor? Hemen her gün manşetlik bir olay var neredeyse. Önceki gün de Büyükşehir Belediyesi'nde bir kişinin iki yüz bin lira verilmesi karşılığında daire başkanı yapılması iddiaları vardı. Ciddiye almadım. Çünkü iddiaları çelişkili buldum. İfadeleri oturtamadım. Gerçi Büyükşehir Belediyesi suç duyurusunda bulundu ama gecikme kafamı karıştırdı. Eskilerin bu tür gelişmeler karşısında söylediği bir söz vardır. Şuyu vukuundan beter. Yani söylentilere fırsat vermemek ya da zemin hazırlamamak gerekir. Mesela Büyükşehir Belediyesi Mali Hizmetler Daire Başkanı B K ile ilgili iddialar yeni değil. Belediye koridorlarında çok konuşulan konulardan biri B K'nın harcamalarıydı. Bunun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'in kulağına gitmediğini kimse söyleyemez. Ama Mustafa Demir kendi getirdiği adamın yanlışını kolay kolay görmez ve sonuna kadar bekler. Daire Başkanı B K'nın durumu da öyle. Yoksa polisin Demir'in bilgisi dışında daire başkanını Büyükşehir Belediyesi'ndeki makamından alması şık olmazdı. B K tutuklandı ama sorguda ne söyledi ve operasyonun devamı gelir mi bilinmiyor. İlk Adım Belediyesi'nden Terme Belediyesi'ne gönderilen, buradan da Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde önemli bir göreve getirilen B K'yı Mustafa Demir'e kim önerdi? Başından beri yazıyorum. Demir'i sıkıntıya sokan ahbap çavuş ilişkisi atamalardır. Çünkü seçim döneminde ehliyet ve liyakat diyen Demir, göreve geldikten sonra maalesef bunu unutmuş, ahbaplarını hatırlamıştır. Yerel ve yaygın basının gündeminde olumsuz konularla yer alan Samsun Büyükşehir Belediyesi'ndeki en önemli sıkıntı, Demir'in çevresindeki bazı kişilerin çözümün değil, sorunun bir parçası olmalarıdır. Bunun sonucunda da bu sorunu yaratanlar çözüm üretenleri ayak oyunlarıyla yeme peşindedir. Bunların hiçbiri sır değildir. Demir bunları görüp çözmek yerine eyyamcıların lafıyla hareket ederse Samsun Büyükşehir Belediyesi Türkiye gündemine olumsuzluklarla gelmeye devam edecektir. Ayrıca Demir, yazdıkları haber ve yaptıkları yorumlar nedeniyle gazetecilere kırılmak yerine onlara bu fırsatı verenlere fırsat vermemelidir. Köprüyü gazeteciler mi yaptı?